Hepinize Mavi Balina'dan merhaba arkadaşlar. Bugün size kanalı tanıtacağım. Kendimi tanıtacağım. Kanalın ismi gördüğünüz gibi Mavi Balina. Benim ismim Taha Şahin. Bana Şahin diyebilirsiniz. Çünkü Şahin benim soyadım. Ve soyadımı cidden çok seviyorum. Arkadaşlar yaşım 15. Diyarbakırlıyım. Ergani'de oturuyorum. Lise 1'e geçtim. Evet. Kanalda daha çok komik içeren, daha çok böyle içerikler üreteceğim. Bunu tek başıma yapabilir miyim ya da bir arkadaş lazım mı onu bilmiyorum. Onu yorumlara bırakırsanız çok iyi olur. Daha doğrusu bu video izlenecek mi, izlenmeyecek mi? Bu video kanalın tanıtım videosu. Bu arada dediğim gibi daha çok böyle bilgi içeren şeyler koyacağım. Bilgi içeren ve böyle bilgileri toplama amacıyla. Yani bir bilginin doğru olup olmadığını size anlatacağım. Mesela size bir gerçek sunacağım. Bir bilgi söyleyeceğim. TikTok'taki Doja Cat yalan. Onun gerçek yalanlığını kanıtlayabilirim. Tabi beni takip ederseniz bunu görürsünüz. Güveniyorum size.